Şimdi biz belediyeye başlarken, görev alırken bir söz vermiştik. Demiştik ki bizim halkımızı, İmamoğulları sağa sola gitmeden kurtaracağız. Sağa sola çoluğunu çocuğunu götürmeyecek bir aile yeri, piknik alanı oluşturacağız demiştik. Allah'a şükür onu da tuttuk. Bir de öyle bir tuttuk ki şimdi gezersiniz görürsünüz. İmamoğlu'nun değil Adana'nın o kadar da iddialıyız. En güzel piknik alanı. Hodri meydan diyoruz. Meydan burada. Şimdi herkes görür. Daha da geliyorlar insanlar. Bizi bu süreçte Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız eksiğimiz olduğunda Zeydan Karalar Allah razı olsun her zaman takviye etti, her zaman yardımcı oldu. Bizi yalnız bırakmadı. Yani burada her eksiğimizi de aradık. Oradan tamamladılar. Park Bahçeler Daire Başkanımıza da teşekkür ediyorum buradan. Sürekli bizi burada sordu, kontrol ettirdi. Allah razı olsun. Ayrıca yine buraya girerken çok zor bir şeydi, işti. Gerçekten kimse inanmamıştı. Bura olmaz, buraya kimse gelmez, burada kim ne yatırımı yapıyorsunuz diyorlardı. Biz diyorduk ki biz halkımızı, İmamoğulları bir yere salmayacağız. Bu dertten kurtaracağız. Yanımızdaki insanlar bile bizi eleştiriyordu. Buraya piknik alanı mı olur? Her pazar, cumartesi inanın buralar yüzlerce araba doluyor. Geliyor çor çocuk mutlu oluyor, eğleniyor. Aile ortamı, alkol yasak, suya girmek yasak. Öyle bir de güzel bir yer. Şimdi bir de biz bu işe girerken yine Allah razı olsun burada İmamoğlu kaymakamımız var. Mehmet Aksu. Bize her zaman önümüzü açtı. Her zaman dedi yap, cesaretlendirdi. Ona da çok çok teşekkür ediyorum. İmamoğlu'nun gerçekten büyük bir şansı, gerçekten büyük bir kazancı. Yani bunun burada yapılmasında benim kadar da onun emeği var. Allah razı olsun Sayın Kaymakam. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın diyorum. Büyük Belediye Başkanımızı buraya davet ediyorum. Kaymakamımız ev sahibi. Buyurun kaymakam. Gelin buyurun.
Teşekkür ediyorum başkanım. İmamoğlu'nda güzel bir kalabalık buraya toplanmış. Ben de memnun oldum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yerimiz hayırlı olsun. Başkan Bey'in dediği gibi zor bir süreç. Ee, biz kendisiyle beraber ilk ziyaret ettiğimizde burayı son derece zor bir araziydi. Zaten bir yıl geceli gündüzü çalıştı. Ee, bana teşekkür etti. Ben kendisine inceliğinden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Bizimki sadece bir cesaret vermek, liderlik yapmak. Ee, bana göre idareciliğin de, biz çünkü yönetici değiliz, idareciyiz. Türkiye'nin şartlarında bir kaymakam ancak idare edebiliyor, etmesini öğrenmeli. Ee, bu manada Bu konuda kendisine cesaret verdik. Kendisi de başardı. Tabii burada teşekkür hak eden kendisinden başka yine çalışanlarımız var. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız. Çünkü buraya ekibiyle destek olduğunu biliyoruz. Ben her geldiğimde de her gelişimde Başkan Bey bana bu ifadede bulundu. Ben de yakın olarak gözlemledim bunu. E yine başkanımıza teşekkür ediyorum. Diğer idari amirlerimize, ama en büyük emeği bence böyle bir arazide, böyle bir coğrafyada burada çalışan işçi kardeşlerimiz, özellikle İmamoğlu'nun ilçe belediyesi ve diğer kuruluşlarda, ASKİ'de çalışan arkadaşlarımız olsun. Burada yerel kuruluşlarda çalışan tüm kardeşlerimiz, işçi kardeşlerimiz özellikle özel bir teşekkür hak ediyor diye düşünüyorum. Tekrar memleketimize, Adana'ya, İmamoğlu'na, İmamoğlu'na, herkese, İmamoğlu Belediyesi'ne, tüm taraflara hayırlı olsun. Allah mahcup etmesin diyorum.
Gel buyur başkanım.
Evet değerli kardeşlerim, değerli bacılarım, hepiniz hoş geldiniz. Tabii Kadın Kolları M Y K'sı, il başkanımız, yöneticiler, Millet İttifakı'nın ilçe başkanlarını gördüm burada. Çok değerli kardeşim belediye başkanımız, çok değerli kaymakamımız. Ben hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Değerli bacılarım, sizler de hoş geldiniz. Şimdi sonuç itibarıyla bizim ülkemiz dünyanın en güzel ülkesi. Her karışı ama, her karışı. Ve bir iddiayla söylüyorum. Bilirsiniz, ben uzun yıllar genel müdürlük yaptım. Gezmedim belki bir iki ülke kaldı. İnanın sizler, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları, dünyanın en sevecen, en sıcak, en güzel insanları. Ve sizlerin bir kardeşi olmaktan, bu ülkenin bir vatandaşı olmaktan hep gurur duymuşum ve yine söylüyorum, hepinizle gurur duyuyorum ben. Ve ne güzel bir tablo. Bakın birlikte çalıştığınız zaman, didişmediğiniz zaman, halkı düşündüğünüz zaman, halkın çıkarını öne aldığınız zaman ne kadar güzel işler çıkıyor. Oysa hem İmamoğlu Belediyesi hem Büyükşehir Belediyesi, şunu bütün samimiyetimle söyleyeyim, iş yapamaz durumdaydı. Bakın, ben çok iyi hatırlıyorum. İmamoğlu Belediyesi Kasım'dan önce belediye dükkanlarını sattı hacizle. Öyle değil mi? Bakın, niçin satar, niçin haciz gelir? Durum çok kötü diye haciz gelir. Yani iş yapamaz, ekonomik olarak bitmiş bir durumda olan bir belediyede kısa sürede olmayan işler, olamayacak işler oldu. Buradaki mesire alanı gibi. Harika bir, çok güzel, kutluyorum seni Kasım. Elbette biz de destek olduk, destek olmaya da devam edeceğiz. Yani seni seviyoruz ama İmamoğlu halkını da seviyoruz. Sizi de seviyoruz.
Şimdi bizim nerelerde nasıl iş yaptığımızı, burada yaptıklarımızı anlattığımda biraz daha anlıyor olacaksınız. Bakın, arıtmanın temelini kim attı? Biz attık. Var mıydı arıtma? Yoktu arıtma. Sadece İmamoğlu'nda değil. Şu anda Adana'da on beş ilçenin yedisinde arıtma yok. beşini yapıyoruz. iki senede. İnşallah dönem sonuna kadar hepsini yapacağız. Su sorunu vardı değil mi? Geldik su, su sözü verdik.
Asbest boruları değişti otuz beş kilometre. Köy boruları otuz kilometre değişti. İnşallah arıtma su da gelecek başkanım.
Evet. Şimdi eskisi kadar su kesiliyor mu?
Hiç kesin.
Hiç kesilmiyor. Ama ben buraya geldiğimde her mitingde Sayın Kaymakamım burada su yok, suyumuzu çöz başkan dediler. Ben de dedim ki ilk çözeceğim sorun su sorunu olacak inşallah. Ve geldik, gelir gelmez bütün sokakların eski şebekesini değiştirdik. yüz kilometrenin üstünde, yüz elli kilometrenin üstünde biz su ishalatı döşedik ve bunun yaklaşık elli kilometresi kanserojen etkisi olan su ishalatı. Ve arkasından onunla da bitmedi. Kaç bin ton asfalt döktük? yüz bin tonu geçti, yüz bin tonu. Arkadaşlar, yüz bin tonu geçti. Sadece İmamoğlu'nda.
Başkanım, bizim iki tane kamyon pazartesi gelmezse Adana'da yatacağım, haberin olsun.
Şimdi ben İmamoğlu'nu gerçekten seviyorum. Sizleri gerçekten seviyorum. Memleketimi Adana'yı seviyorum. Tabiatıyla benim her tarafa hizmet yapmam gerekiyor. Bu kardeşiniz sadece İmamoğlu'nda su ishalatlarını değiştirmedi. iki yüz altmış kilometre Ceyhan'da su ishalatı döşedi. yüz altmış kilometre Karataş'ta su ishalatı döşedi. İmamoğlu'nda keza öyle. Şu anda Kuzey Adana'da altmış yedi köyün su ishalatı değişiyor. Çatalan'dan sağlıklı su getiriyoruz. Tufanbeyli'deki ilçe başkanı geldi. Şimdi bana diyor ki oradan Tufanbeyli de söyle. Tufanbeyli'de şu anda sadece su şebekesini değiştirmek için altmış dört milyon para harcıyor bu kardeşiniz. Ve yaptığınız her su ishali hattı değişimi aynı zamanda yeni bir yol gerektiriyor. Biz inanın bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Olmazı olduruyoruz. Tabii ki bu evvela Yüce Rabbimizin, sonra sizleri sevmemizin, sizden aldığımız gücün sayesinde oluyor. Ve daha çok işler yapacağız. Ben çok uzatmak istemiyorum.
Yakında inşallah yedi gözenin temelini atacağız. İki buçuk senedir onun peşindeyim. Ama bu işler o kadar kolay olmuyor. Yaklaşık üç yüz milyonluk iş, o parayı bulmak, krediyi bulmak, yapmak, müteahhit ikna etmek falan çok. Sayın eski milletvekilimiz İbrahim Bey, hoş geldiniz. Dolayısıyla, dolayısıyla bu güçlükleri aşacağız. Oradan da su getirme işini yaparsak İmamoğlu'nda artık ne yaparız bilmiyorum yani.
Öyle söyle, daha büyük işler yapacağız.
Daha işi, daha büyük işler yapacağız. <laughs> Daha büyük işler yapacağız. Biz, ben her zaman söylüyorum. Sayın Kaymakamım, ben göreve gelmeden önce asfalt malzemesi bütün var bütün. Bin liraydı. Geçen sene ortalama bin beş yüz liraya bütün alıyorduk. Bugün itibariyle bütün fiyatı beş bin beş yüz lira. Müthiş bir pahalılık var. Bunu siz de hissediyorsunuz. Bu kadar pahalılıkta, bu kadar artan fiyatlarda biz bir önceki dönemden iki, iki buçuk kat fazla iş yapmış durumdayız. Yani mesela bir örnek vereyim. Geçen temel atarken de söyledim. beş yılda bizden önceki dönem sekiz yüz doksan dört bin asfalt dökmüşken o zaman da belediyenin borcu bir nokta yedi milyardı. Yani durumu daha iyiydi. Bütün bu kadar pahalı değildi. Bizim dört buçuk milyar borcumuza rağmen iki yılda bir milyon ton asfalt döktük. Bu bütün fiyatına rağmen. Bunlar nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Bunları ince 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 eleyip sık dokuyarak yapıyoruz. Bütün fiyatları inceliyoruz. Efendim söyleyeyim, bizim işimiz milletin karnını doyurmak, halkın karnını doyurmak. Bizim işimiz müteahhitin falan karnını doyurmak değil. Biz sizin için varız. Sizin lehinize gece gündüz çalışmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bütün ülkeye, bütün Adana'ya, İmamoğlu'na her şey feda kardeşlerim. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Bir, iki, üç.
Şuradan görmen lazım. Şuradan gireceğiz, oradan manzara görmen lazım.
Barış nerede? İmamoğlu, adam olmuş. İmamoğlu'nun bayrağı mesela. Atatürk İmamoğlu böyle.
Allah razı olsun, sağ olasın. Dediğin gibi geçen yıl e, siz geldiğinizde aslında tam yeni başlamamıştık. Bayağı bir ilerleme olmuştu. Asıl ilk başladığımızda inanın burada bir masa katacak yer yoktu. Biz iddialı bir şekilde demiştik ki bizim bu İmamoğlu mesire alanı, piknik alanı Adana'nın en büyük piknik alanı olacak ve en güzel piknik alanı olacak. O kadar iddia etmiştik. Siz daha inanmamıştınız herhalde. Çekimler yapıyordunuz.
Ben bu kadar büyük olacağını düşünüyorum.
Biz halkımıza verdiğimiz sözü tuttuk. Onun gururunda yaşıyoruz. Bugün Perşembe saat on yedide açılışımızı yaptık. Allah razı olsun. İmamoğullar ne kadar bu mekana sahip çıktığını yarısı burada herhalde. O da Perşembe.
Çok büyük katılım oldu.
Yani bu hafta sonu olsa yine yine almazdı.
Hafta içi olmasına rağmen.
Yani insanlarımız, İmamoğullarımız böyle bir şeye sahip çıkıyor. Bize de sahip çıkıyor. Onların zaten böyle gördükçe biz daha çok eserler yapmak, daha çok hizmetler sunmak zorunda hissediyoruz kendimizi. Biz ilçemizi Allah'a şükür bu tür konularda kimseye mahkum etmek, mecbur etmek. Biz nasıl Kozan'a, Aladağ, Ceyhan'a, Adana'ya gidiyorsak onlar da bizim başımızın tacı, buraya bekleriz, misafirimiz olsun. Elbette bura herkesin ortak kullanım alanı. Yani Adana'nın ortak kullanım alanı. Misafirlerinizi rahatça, gönül rahatlığıyla getirip piknik yapabileceğiniz bir alan, lokantası olan bir alan. Allah şükür.
Az çok özelliğinden bahsedelim başkanım. Kaç kişilik lokantası, beşi, işte bunlardan bahsedelim.
Şimdi bu alan e, piknik alanı, bu bölge otuz yedi kırk dönüm
Adres olarak önce oradan başlayalım.
Üçtepe Menteş diye geçiyor burası. Menteş mahallesine yakın, yani Musul Menteş yedi mahalleden oluşuyor. Bir Menteş mahallesi, şurada beş yüz altı yüz metre ileride bir mahallemiz var. Buraya yakın bir Kazan Gölü Şelalesi, Pınargözü diye geçen bir bölgemiz. Aladağ yolu üzerinde e, bir alan. Burası İmamoğlu'na yirmi kilometre. Asfalt gördüğünüz gibi yol, on beş dakikada buraya geliyorsunuz. Yani yakın bir yer. Piknik alanları dediğim gibi otuz dönüm alana yayılmış bir merkez. Görüyorsunuz karşıda otuz dönüm alana yayılmış bir merkez. Yani rahatlıkla iki bin kişi, üç bin kişi, şu an belki de burada üç bin, dört bin kişi vardır, yani üç bin kişi vardır.
Rahat rahat ağırlayabileceği, misafir edebileceği bir alan. Piknik masaları var, her imkanları var ve ayrıca şu da var. Şurada gördüğünüz gibi tüm yirmi bir tane kamerayla her alan izleniyor.
Güvenlikli bir
Güven, güvenlik içinde geziyor. Kameralar izliyor. Gönül rahatlığıyla aileler çocuklarını, ailelerini getirip burada pikniğini rahat rahat yapabilirler. Öyle bir yere kavuştu Adana'mız. Hayırlı uğurlu olsun.
hayırlı olsun başkanım. Burada e, yine geçen yıl gelirken gel buraya beraber geldiğimiz Fahri Proje Danışmanımız İbrahim Demir de vardı.
Evet.
Onunla da konuşmuştuk.
İbra- İbrahim abinin de burada Allah razı olsun destekleri var yanımda. Mimar olarak şöyle yapak böyle yapak dedi, bizi yönlendirdi. Allah razı olsun. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun.
Evet, evet İbrahim Bey.
Sıkıştığımız yerde arıyoruz onu, kendisini nasıl yapacağız diye.
Mesleki tecrübeleri var tabii.
Allah razı olsun.
Ben başkanıma şahsım adına e, çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük emek verdi bu projede. Ya ben bu kadar daha e, tabii biz kafamızı canlandırabildik ama biz bir kısmı da katkıda bulunabildik. Ama başkanım gerçekten çok geniş görüşlü, ileriyi gören ve bu kadar geniş çaplı olabileceğimi ilk başta düşünmemiştim. Tabii proje ortaya çıktıkça çok daha güzel şeyler ortaya çıktı. Ve ben çok çok hoşuma gitti. Buradaki gelen insanlar bu e, hoşuna gittiği şey gördükçe o gözlerindeki şey mutlu insanlar, tabii bunun bir bedeli yok.
Çok mutlu insan.
Ya ben o yüzden çok çok teşekkür ediyorum başkanıma. Çok güzel şeyler oldu. Biz de tabii çorbada bir tuzumuz varsa ne mutlu bize.
Evet, evet. Hayırlı olsun İbrahim Bey, başkanım hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz biz de sizlere.
Çok güzel bir hizmet. Elinize sağlık.
İnşallah daha da iyi olacak. Burada büyüdükçe sizleri de burada görmek isteriz. Davet ederiz de.
Biz de ailemizle geleceğiz, göstereceğiz.
Bekleriz. Yani e, lokanta bölümü de çok güzel. E, hani içeride görürseniz, çekerseniz
Fiyatlarınız da uygun inşallah, onu da söyleyelim başkanım.
uygun. Buradan bir de şunu da belirteyim. Allah için. Bizim Dağılcak'ta e, müdürümüz, müdürümüzün ismi Rıfat Bey. Allah razı olsun. O da bu süreçte geldi, bize yardımcı oldu. Yani burada yönlendirdi en azından bizi.
Destek ver.
Başkanım burada biz şunlar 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 olursa daha iyi olur diye.
Tabii mesleki tek.
Ona da buradan çok teşekkür ediyoruz biz Rıfat müdürüme. Allah razı olsun.
Evet.
Onun da katkıları, destekleri oldu bize. Sağ olsun.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum. Tabii burada başkanım bu projeyi bitirdi, bana göre bitti. Artık bunun gibi bir projeleri daha bekliyoruz. Biz arkasında itekleyeceğiz başkanımı. Herhalde daha büyük projeler var başkanım İnşallah.
Var var. Bize proje bitmiyor. Biz yatmayı sevmek, hayatta duramak.
Başkanım gelir çeker, biz de insanlara yansıtırız bunları. Kolay gelsin, hayırlı olsun.
Sağ olasınız.